İzmir Mümü Eros Pinana Markız Müdürü Feri Bey her zaman sizin yanınızda. Ama birisi beni aradı. Ben de 5080 50 dolar bana verdik de nasıl verdik de bilmiyoruz. Ama biz de üstüne düşüyoruz ama bakacağız. Yalan mı, doğru mu, üç katı mı bilmiyoruz arkadaşlar. Bana şu tarafta 5080 50 50 kalmış arkadaşlar. Borsada. Ama biz ne yapıyoruz? Ama yalan mı, doğru mu bilmiyoruz arkadaşlar. İlmi, mü bir öyle sattığımızdılar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeni dostlar, yeni arkadaşlar, hayatta gelin, bizi firmamıza gelin, fiyatlarımıza katılın. Fiyat ne demek? Para demek, para kazanmak istiyorsunuz. Ama küçük yatırımcılar ne güzel şeyler yapıyoruz. Kim kazanmak isterse başvurun. Kimle çalışmak isterseniz size güzel uzmanlar, kaliteli uzmanlar ama kaliteli uzmanlar yok. Bazı uzman bir hata yapar. Bazı zaman sizi şey yapar. Bazı uzmanlar size eğitim, dersler, bilgiler, haberler verecek. Kimse haber vermiyorsa bir de güzel haber verin. Altın yavaş düşmüş. Ne kadar? 2021'e düşmüş, sonra 2024'e gelmiş. Aynı gece iyiydi. Arkadaşlar size en güzel şeyler. Ama biz ne yapacağız? İlk başta küçük yatırımcılar sesini. İlk başta ama bir firmayı araştırın. Firma iyi mi? Nasıl? Firmanın iyi mi? Üyesi nasıl? Kazası nasıl? Firmanın şeyi nasıl? Borsa fiyatı nasıl? Ama bazı firmalar isim değiştiriyorlar.
İsim değiştirdi ama biz her zaman biz diyoruz. Ama biz eskiden mümin yatırımcı olarak, ne mümin yatırımcı olarak şubemizi her zaman attık. Ama bütün firmanız ismini değiştirmiş tekrarsa. Ama biz devam. Artık biz de kendi ismimizi yaptık. İsmimiz güzel. Firmamız açtık. Sadece insanları bekliyoruz. Yeni videoda olacak ama iyilik yapan kazanacak. Küçük yapanlar her zaman kaybediyorlar ama biz de sözsüz. Ama sizden bir şey istiyorum. Firma aradığı zaman hemen başvuru yapmayın. Araştırın, bilgi alın. Ama bilgi almak için ne yapacağız? Güzel güzel konuşun. Ve de sizin eğitim var mı çekiyorsa yok diyorsunuz. Ama bizde eğitim var. Dersler varız. Ama biz ne yapacağız? Hadi sekiyorsa Hilmi, Mümin, Evet, Finana, Genel Merkez Müdürünüz ismin Veli diyorsunuz ama gerçek isim bu. Velican Bey, sevgili uzmanız, kartın uzmanız. Herkesin şeyler vardır. Çünkü küçük yatırımcılar güzel güzel paralarına kazanacağız. Her zaman izleyin, şey yapın. Görüşmek üzere.